Bak şimdi biz çok çok korkunç oyun oynayacağız.
Tamam.
Hemen geçiyorum. Ateş yanıyor daha ne? Bu çok korkunç.
Ay, sosis mi bu böyle ya? Ne kadar tatlı.
Ay ay.
Ay tamam, öldü, bir şey olmadı bir daha.
Öldük. Hadi bir daha.
Tamam.
Bir daha.
Başlıyoruz.
Evet başlayacağız.
Beştesin.
Bir de beşteyim beşte.
Evet.
Ateş var orada.
Ateşim var. Dikkat et o zaman. Geç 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 geç.
Geçtik.
Koş koş.
Hemen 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 suya düşmeden. Beklersin kadar suya düşerim. Kazandık, yes.
Evet.
<laughs> Kazandık şimdi bir daha.
<laughs>
Bakalım başka ne yapacağız?
Tamam. Bakalım ne yapacağız?
Yine mi aynı yapacağız anne?
Ha, şu an altıya geçtin.
Altıya ha.
Hep değişiyor.
Hı.
Zorlaşıyor biraz daha.
Ha bu zorlu, zor oyun ama.
Evet, koş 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 koş. Hayır, kesti seni.
Yandık. Kesti, tek işle vurdu bizi.
Çekici de vurdu sana. Bir daha.
Bir daha.
Bu sefer kazanmalıyız. Dikkat et. Oley, geçtin ona.
Hemen.
Bir daha geçtin ya. Ateşte niye durmadın?
Ateşi görmedim ama ben.
Nasıl görmedin ya?
Görmedik. Neyse bir daha.
Dikkat et. Koş koş. Geç hemen. Bekle. Bekle. Tamam.
Yaşasın, yaşasın.
Sakin ol, koş.
Yaşasın, yes, kazandık.
Oo. Evet.
Evet, hadi bakalım.
Sırada yedi.
Şimdi yediye geçeceğiz. Yedi.
Evet. Geç şimdi.
Hayır, çarpmadan. Hah.
Bekle. Koş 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 koş.
Şu.
<gasps> Çabuk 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 çabuk. Ay. <laughs> Bir daha.
Ya, vuruyor. Bebek oynuyor onda.
Bebek öldürdü seni valla.
Bak bir daha.
Kurtuldun. Bekle.
Ay.
Ay, yanlış yaptın.
Olmadı.
Bu sefer çok dikkat etmelisin.
Bebek vurmasın.
Ama sen gördün mü?
Ya.
Niye geçtin hemen? Geçmeyecektin.
Ama hemen ben bırakırsam böyle oyunu böyle yavaş gidiyor. Öyle olmaz.
Ha.
Bu zor oyun ama.
Tamam.
Çünkü zor oyunu dedin, dedim ben sana.
Dur bekle. Evet.
Eğiliyoruz biz şimdi. Su.
Oo, bu ne? Bu başka şeyler var burada. Tamam dur. Dur dedim ama sana.
Olmuyor ya.
Tamam bir daha. Bekleyeceksin. Vurduktan sonra koşacağız. Tamam mı?
Ben baştan oynayacağız.
Bir saniye. Ay öldün.
Ya çok size gerek suya suya ne gerek var? Su ya olmadı ya.
<laughs> Dikkat, dikkatli olun şimdi, tamam mı? Çok dikkat ediyoruz.
Tamam.
Hadi. Bu sefer geçmemiz lazım. Bekle, ben sana geç diyeceğim.
Bak.
Bekle. Bekle. Şimdi geç. Evet. Kurtulduk. Bekle.
Ya bu niye olmuyor ya?
Ama ben sana bekle dedim.
Ya yapıyorduk ya. Şş, buraya.
Tamam bekle. Dur. Şimdi.
Ama bir tane daha bebek çıktı. Bekle. Vursun önce. Şimdi koş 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 koş. Şimdi be- bekle. Geç. Bekle bir dakika. Önce vursun. Şimdi. Bekle. Ay.
Ya. Olmadı.
Yapamadık. Bu biraz zormuş yedi numara.
Ya bu zor ama. Çünkü ben son son oyun diye dedim.
Evet sen doğru söylemişsin. Ben inanmadım sana. Çok kolay sandım ama biraz zor bir oyunmuş.
Hı. Canım. Of. O nasıl ölmedi ya?
Çünkü tam zamanında geçtin. Bekle. Dur vursun. Şimdi koş.
Burada ölmüştük biz. Kan çıktı.
Geç.
Kan olmadım ben.
Hep aynı yerde ölüyorsun. Onu niye görmüyorsun?
Uf ya başarıyorduk ya. Neyse. Daha baştan.
Ay geçtin şans eseri.
Bu da öldüm ben işte.
Tamam.
Bak bu da tam öldüm.
Tamam oh geçtin. Bekle. Vursun önce. Koş şimdi.
Kürekle niye oynuyor ki bebek? Ben anlamadım.
Bekle. Ha, tamam neyse kurtuldun.
Ama kürekle niye oynuyor ki ben anlamadım.
Niye havaya kalkıyorsun?
Ama kürekle nasıl oynuyor bebek?
Küreği boş ver. Kumda kürekle oynar tabii. Deniz orası.
Ha.
Çok dikkat et bu sefer. Bekle. Geç şimdi.
Uf. Az kaldı ölüyorduk.
Hıp hızlı.
Ya parayı alacaktım onda.
Dur bak burada ne vardı? Burada ne vardı? Eğil.
Yes.
Oley! <laughs> yedi numarada en çok bunda zorlandık.
Yedi geldi şimdi yedi.
Şimdi sekize geçtik.
Ha sekiz.
Evet. Hadi bakalım.
Kadın.
Bu kolay mı olacak, zor mu olacak? O son anda yırttın. Bekle.
Adam.
Evet. Dur.
Dur.
Sakin ol. Vursun önce bebiş. Geç bakalım şimdi.
E vurunca kürek öyle olmuyor ki. Vurmak.
Aa, bunu çok kolay geçtik sekizi ya.
Abi hemen bitiyor. Böyle beş dakika, dört dakika bitiyor bu.
Evet.
Ay düşmeyelim.
Dokuzuncu şimdi.
E, ne oldu ki?
Oo.
Nasıl öldü o şimdi?
Yedi sene. O şeffaf olunca geçeceksin. Kırmızıyken geçmeyeceksin.
Ha tamam.
Eğil.
O bizi yer.
Bunda bunlar kolay. Buna eğilip geçebiliyorsun.
Bunlar koyar.
Bekle.
Ya.
Ama bez ezerken geçtin. Sosisi darmaduman etti. <laughs>
Sosisi yazık oldu yemeklere.
Neler çekti bu sosis? Neler çekti?
Ya bu nasıl oyun ya? Neyse bir daha.
Şimdi bir daha orada bekleyeceksin, tamam mı? Ben sana bekle diyeceğim. Bekle. Çok yaklaştın ama.
Uf.
Uzak duracaktım biraz.
Uzak duracak.
Hadi bir daha. Bekle şimdi.
Göze bak.
Koş şimdi.
Yes.
Bekle. Koş.
Uh.
Bekle. Koş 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 koş.
Hep onun çıkmasını istemiyorum.
Geç hemen karşıya.
Dur şimdi oraya bir şey bekle. Oley, geçtin.
Yes ya.
Ve sonuncu oyun.
Öldük.
Bu son. Hadi kanki, göreyim seni.
Evet son. Tamam. Burada da bitecek birazdan.
Burası biraz zor.
Ha, bu zor.
Burada biraz zorlanacağız.
Bu zor işte bak tam zor.
Bekle bir dakika.
Ha bu zor.
Eğil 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 eğil. Aferin sana ya.
Bıçaklıya değmedik.
Koş koş koş. Önüne bak.
Yes.
Oo! O daha çok varmış. Ben onda bitiyor sanmıştım.
Şimdi sekize geldik. sekize.
Tamam, on birdeyiz. Hayır.
Ay on beş. on bire geldik şimdi.
Evet. on birdesin. Bekle. Evet, tam zamanda geçtin. Koş şimdi. <gasps> Son anda yırttın. <gasps> Neden beklemedin?
Of ya.
Neyse, bayağı iyi ilerledik ama. Bak on birincideyiz.
Hı hı.
Çok güzel bence.
Çok güzel devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Baştan değil ama.
Evet.
Ay baştan o bence.
Hayır, hala on birdesin.
Ha.
Önüne bak. Aferin, bak çok güzel yerde durdun. Yuppi.
Evet.
Sırada on iki var.
on iki. Birazdan bitecek.
Hemen bitmeyecek galiba. Bayağı var sanırım.
Hayır bu bayağı yok.
Hey, konuşmaktan yeni şey vuruldun, öldün.
Bitecek. Ona geçince bırakacağız.
Ama şu an on ikideyiz.
on iki bitecek zaten birazdan.
Sayılabilmediğini nasıl belli ediyorsun?
Ay. Burada duman niye çıkıyor ya? Neyse.
Orası ızgara.
Aa bak sosisin his.
Seni sosis yapmak için.
Evet.
Uf, canım çekti sosis ya. Şimdi burada olsa da yeseydik değil mi?
Evet benim de. Ha, ama gözlü ya. Gözlü zararlı. Gözlü.
Gözü zararı mı?
Evet. Şimdi bizi basacak.
<gasps> Aa,
Niye basıyor ki bizi?
ona basmadı.
Ha kürek böyle yapıyor.
Aslında kürek değil aslında da. İsmini unuttum ben.
Kürek.
Çapa mıydı? Çapaydı galiba.
Yok. Öteki sanki. Ay küre. Kürek yok. Bak böyle yapıyor.
Çimleri biçiyor. Onunla böyle çimleri kesiyor. Otları.
Ha tamam. Ay düşmeyeceğim. Ay niye basıyor ki bahçeye?
Öğrendin artık. Kaldırdıktan sonra geçeceksin.
Yes yes.
Yuppi! Sırada on dört var.
On dört. Bir tane daha başka yok. Bu videoyu da burada bitireceğiz.
Bitirecek miyiz? Tamam.
İki tane kaldı. İki tane oynamamız kaldı. İki tane.
Tamam. O zaman yenilme.
Tamam. Yenemeyeceğim. Yeneceğim.
Dikkatli olmalısın.
Şş, ateş gitme.
Sosis. Ölmek istemiyorsan dikkatli olacaksın.
Ey ateş.
Hep aynı yerde ölüyorsun.
Burada ölüyorum ya.
Ama dikkat etmiyorsun çünkü.
Ha, evet.
Yine mi ayak? Ayak.
Sakin ol, bekle. Bak burada yine ölme aynı yerde.
Burada su gelirse ölüyoruz.
Konuşma şimdi.
Tamam da burada ee, burada böyle su gelirse burada böyle su, tamam da burada annem burada böyle su gelirse ölüyorsun.
Evet. Yuppi. Ho ho.
Şimdi bir tane kaldı. Bir tane.
Oo, yandın halde ölmedin, gördün mü?
Şimdi bir tane kaldı. Bir tane.
Hep bir tane diyorsun ama bir tane olmuyor.
Son. Bir tane.
Tamam, bakacağız şimdi.
Bir tane kaldı.
Zavallı sosis neler çekti.
Tamam.